Merhaba arkadaşlar, Koçak Vize'den Ersin Koçak. Hoş geldiniz. Bugün Schengen vizesi hakkında ve evrakları hakkında biraz bilgi vereceğiz size. Schengen vizesi bildiğiniz gibi birçok ülkeyi kaplayan vize türlerinden bir tanesidir. Bunun için öncelikle pasaporta ihtiyacınız bulunmaktadır. Pasaportunuzu yeni, yıpranmamış ve tarihi olması gerekmektedir. Varsa eski pasaportunuz, vizeleriniz, bunu eklemeniz sizin için artı avantajdır. 2 adet biyometrik fotoğrafa ihtiyacınız var. Herhangi bir fotoğrafçıya girip biyometrik fotoğrafa ihtiyacım var dediğiniz zaman onlar size bu fotoğrafı temin edip vereceklerdir. Schengen başvuru formu diğer bir evrağımız. Gitmek istediğiniz ülkenin web sitesi aracılığıyla yahut da çalıştığınız bir aracı varsa veyahut da bizim üzerimizde bu formu temin edip doldurabilirsiniz. Ulaşım rezervasyonu, uçakla gidecekler için uçak bileti, otobüste gidecekler için otobüs bileti, araçta gidecekler için araç ruhsat fotokopilerini eklemeleri gerekmektedir. Ondan sonra diğer bir evrağımız otel konaklaması. Konaklamanızı yapacağınız otelin rezervasyonunu eklemeniz gerekmektedir. Seyahat sağlık sigortası diğer bir evrağımız. Bu seyahat sağlık sigortası sigorta acentalar üzerinden yapılan kaşeli ıslak imzalı bir evraktır. Diğer bir evrağımız dilekçe. Bu dilekçe gitmek istediğiniz ülkedeki amacınızı belirtir bir dilekçe olmalıdır. Ne amaçla gitmek istiyorsanız oraya yazmanız lazım ve o ülkenin dilinde olması gerekmektedir. Diğer evrağımız SGK işe giriş belgesi, bildirgesi ya da bunu E-Devlet üzerinden kare kodlu şekilde alabilirsiniz. Çok basittir. SGK tescil ve hizmet dökümü diğer bir evrağımızın adı. Yine bunu E-Devlet üzerinden alabilirsiniz. Kare kodlu olması gerekmektedir. Diğer bir evrağımız maaş bordrosu. 3 aylık maaş bordrosu minimum iş yerinden kaşeli ıslak imzalı olması gerekmektedir. İş yerinizden temin edebilirsiniz bunu. Diğer evraklarımız hep çalıştığınız iş yerinden birçoğu istenmektedir. Bu iş yerinin faaliyet belgesi, ticaret sicil gazetesi, vergi levhası, imza sürküsü, bunların hepsi iş yerinizden bir A4 boyutu şeklinde bir cep telefonuna fotoğrafını çekerek veyahut da fotoğraf makinesiyle fotoğrafını çekerek değil de birebir A4 kağıdı boyutunda fotokopisi olmak zorunda. Geliri olmayanlar için bir evrak tarzımız var. Sponsor dilekçesi. Bu anneniz olur, babanız olur, artık kimse sizin bu seyahatiniz boyunca masraflarınızı karşılayacak kişi onun hazırlamış olduğu bir dilekçe tarzıdır. Diğer bir evrağımız banka hesap dökümü. Banka hesap dökümü oradaki harcayacağınız 3 aşağı 5 yukarı rakamdan biraz fazla olmak şartıyla bankada olması gereken bir paranın hesap dökümüyle belgelenmesidir. Bunu da bankadan kaşeli ve ıslak imzalı olmak şartıyla temin edeceksiniz.
18 yaş altından küçükler seyahat edebilmeleri için anne ve babalarından muvafakatname alınması gerekmektedir. Bunu da noter aracılığıyla hazırlanmaktadır. Gene noterin imzası gerekmektedir, mührü. İkametgah ilmühaberi lazım. Bunu da E-Devlet üzerinden alabilirsiniz. Kare kodlu. Bu da işimizi görecektir. Vukuat nüfus kağıt örneği. Yine bu da E-Devlet üzerinden alınan kare kodlu bir belgedir. Ticari gidecekler için ticari davetiye gerekmektedir. Gidecekleri ülkeden temin edilmesi gerekiyor. Aile ziyareti, arkadaş ziyareti gibi ziyaretler yapacaklar için bunlar için de resmi davetiye gerekmektedir. Turist gidecekler için de yine turistik başvuru yapılacaktır. Bunun yanı sıra elçilik sizden daha fazla evrak talep edebilir. Bu konuda şaşırmayın. Talep ettiği zaman verebilirsiniz. Eğer varsa bir ek geliriniz, bunu eklemeniz size avantaj sağlar. Tapularınız, yani sizin vizeyi alırken geri döneceğinizi ikna edecek ne varsa eklemeniz size fayda sağlayacaktır. Belki anlattıklarımız biraz uzun olabilir. Bizi arayarak daha basit bir yöntemle bu işleri çözebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.